Evet, diğer telefonumuzu da alalım. Alo. Alo, Malatya'dan izleyicimiz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkürler. Ne güzel bir ses böyle. Buyurun.
Teşekkür ederim. Benim hocama bir sorum olacaktı.
Tabii buyurun, dinliyor sizi.
Buyur kardeşim.
Ee, hocam selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah.
Ee, hocam benim eşim beş yıldır rahatsız, psikolojik tedavi görüyor.
Allah şifa versin.
Ee, ve benim akrabalarım çok zengin, bize yardımcı olmuyorlar. Ben geçen hafta cuma günü gittim camide çocuklarım için para topladım. Bunun günahı nedir?
Şimdi sosyal bir devlette yaşıyoruz. Dediğin doğru. Akrabaların önce yakınların seni biliyorlar. Onların imkanı varsa yardım etmeleri lazım. Etmezlerse günahkarlar. İkinci yol ne? Gidip dilenmemiz mi gerekiyor? Hayır. İkinci yol. Kaymakamı var, fakir fukara fonu var, muhtarı var, efendim aile yardım eden yerler var, sivil toplum örgütleri, kuruluşları var, vakıflar var. Onlara gitmeliyiz. Derdimizi anlatmalıyız, belgelemeliyiz. Böyle böyle bak hastane masrafı, şunlar bunlar. Muhtardan kağıt almalıyız. Kaymakamlık bize yardım eder. Bütün bunları denedim, hepsini ya- yaptım da hiçbir şey olmadı. Aç kaldım, mecburdum. İşte o zaman ancak el açabilirsin. Bir kişinin dağlara gidip odun toplayıp sırtında taşıyıp getirip şehirde satması dilenmesinden hayırlıdır. Peygamberimiz öyle diyor. Dilenmesinden hayırlıdır diyor. Çünkü dilendiğinde şöyle bir şey oluyor. Bütün insanların hakkı senin üzerine geçiyor ve senin de iffet zedeleniyor. Ar damarın zedeleniyor. Artık normalleşiyor. Çabucak dilenme isteği oluşuyor insanda. Allah korusun. Onu alışkanlık haline getirirse o, o iflah olmaz. Ve Allah da asla onun ihtiyacını gidermez. Hep muhtaç olur. Dilenen insan hep muhtaç olur. Öyle insanlar vardır ki muhtaçtır ama istemez. Allah'tan isteyeceğiz önce. Ama sosyal bir devletteyiz. Senin o duruma gelmene sebep olacak herkes günahkardır. Yapmadılarsa görevlerini. Yani komşular da dahildir.
Komşular da dahil değil mi hocam? Evet.
O haberi oldu da muhtar yardım etmediyse, ettirmediyse, kaymakamın haberi oldu yardım etmediyse, belediye başkanının haberi oldu yardım etmediyse onların hepsi günahkar olur. Dicle kenarında bir kurt aşırsa bir koyunu yarın gelir adli ilahi Ömer'den ora, sorar onu.
Bir kurt, bir kuzuyu götürse diyor, ben madem yöneticiyim, ilahi adalet benim yakama yapışır diyor Hazreti Ömer. Korkuyor yani. O zaman yöneticiler böyle insanlar için korkacaklar. Bunlar, bunların derdi hepimizin derdi. Öğrendik, bizim de derdimiz oldu şimdi. Bu insana yardım etmek lazım.
Bu şekilde biz de duyurmuş olalım hocam.
Tabii e, inşallah o müracaatlarını yap. Bak Malatya'da böyle bir kardeşimiz var. Oradaki yetkililere sesleniyoruz. Malatya'nın bir sürü zengini var ya.
Malatya Valisi'ne de seslenelim, belediye başkanına da seslenelim.
Tabii. Sen oralara gittin mi kardeşim?
Gittim evet, valiliğe de gittim. Bir defaya mahsus beş yüz T L verdiler. O da geçen yıl Mart ayında. Başka da yok. Yardımlaşma Sosyal Fonu'na da gittim. beş ayda altı ayda bir beş yüz T L verdiler.
Evet.
Başka da yok.
Devam edeceksin. Camide dilenme oldu mu? Ne olur.
Peki hocam. Hocam bir sorum daha olacak
Söyle.
Biraz hızlanabilir miyiz?
size.
Söyle.
Araya gireceğiz çünkü biraz hızlanalım.
Ee, hocam benim iki tane çocuğum var. Bir kızım bir oğlum. Çok agresif ve bizi hiç dinlemiyorlar. Onlar için ne yapmam lazım?
Hmm. Bir, çoluk çocuğumuzu helalinden besleyeceğiz.
Evet.
İki, güzel örnek olacağız. Sen her şeye kükrüyorsan, bağırıyorsan çocuk da öyle olacak. Üç, çocukları yaşlı gibi elini ayağını bağlasın böyle otursun diye beklemeyeceğiz. Yaramazlık yapacak. Yapacak. Yerinde durmuyor diyor. Durmayacak, çocuk öyle zaten. Yerinde duruyorsa zaten anormal, doktora götür. Yerinde durmuyorsa normal. Çocuk öyle. Onun kalbi yüz seksen atıyor, seninki altmış atıyor. Bundan dolayı düzelir. E, aşırı yaramaz olanlar vardır. Doğru. İmam-ı Gazali'nin güzel bir tavsiyesi var. İhya-i Ulumiddin'de. Kulağına ezan okuyun diyor. Babası, dedesi öyle yaramazlık yaptı mı?
Ya isim dışında mı hocam? Hani isim konulurken ezan okunur, onun dışında da.
Tabii tabii. Tabii yaramazlık yaptığında çocuğun yanında ezan okuyacaksın.
Öyle mi? Aa, ilk defa duyuyorum.
Tabii.
Ne güzel.
İnşallah.
Vallahi bütün yaramaz çocuklar olan anneler hemen ezanları okuttursunlar.
Evet.
Ee, Malatya'ya çok selamlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.